ktütv Radyo ortak yayından herkese merhabalar efendim. Ben Çağlar Demirdal. Bugün Maçka Turizm ve Otel İşletmeciliği programını tanıyacağız. Konuğumuz öğretim görevlisi Doktor Altan Çetin. Altan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Bizler de çok iyiyiz. Bugün okulumuzu tanıyacağız hocam.
Evet.
Biraz turizm üzerine de konuşacağız.
Evet.
Ama soru başlıklarına geçmeden önce kısaca sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ben öğretim görevlisi Doktor Altan Çetin. Maçka Meslek Yüksekokulu Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Turizm ve Otel İşletmeciliği programında yaklaşık 3 senedir görev yapmaktayım. Akademide ilk görev yerim benim Karadeniz Teknik Üniversitesi. 2023 yılının Mart ayından beri buradayım. Aynı zamanda bölümümde staj komisyon başkanlığı, kariyer ve mezun temsilciliği görevlerini de yerine getiriyorum. Aslen Eskişehirliyim. 2013 yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde lisansımı tamamladıktan sonra yine Anadolu Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktoramı Turizm ve Otel İşletmeciliği programında tamamladım. Liseden de aslında Turizm Meslek Lisesi çıkışlıyım. Antalya'nın Alanya bölgesinde uygulamalı eğitim veren Anadolu Turizm Meslek Lisesi çıkışlıyım. Mezunuyum daha doğrusu. Bu nedenle turizmle bağım küçük yaşlara dayanıyor diyebiliriz. Yani üniversite yıllarım haricindeki hayatın büyük bir bölümünü Alanya ilçesinde geçirdim. Her zaman bu nedenle turizmin içerisinde oldum diyebilirim.
Aslında baktığımız zaman akademik kariyerin yanında sahada da tecrübe sahibisiniz.
Evet, evet.
Ya bu da çok önemli herhalde.
Kesinlikle. Evet hocam.
Peki hocam biraz okulumuzdan bahsedelim. Maçka Meslek Yüksekokulu, Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri ne yapar?
Öncelikle okulumuzun kuruluşundan başlayayım dilerseniz.
Tabii.
Maçka Meslek Yüksekokulu 96 yılında kurulmuş bir okul. Okulumuz bünyesinde kimya, turizm, gıda işleme, veterinerlik ve eczane hizmetleri bölümleriyle ön lisans eğitimi veriliyor. Otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümü de kimya bölümünden sonra en eski bölüm okulumuzda. Turizm Otel İşletmeciliği programımız 2003-2004 yılında eğitim öğretim yılında öğrenci kabul ederek ön lisans eğitimine başlamış durumda. Öğrenci kabulünü bildiğiniz üzere ÖSYM tarafından düzenlenen sınav sonuçlarına göre öğrenci kabul ediyoruz, yapıyoruz. Aynı zamanda eşdeğer programlardan, lisans programlarından gelen yatay geçiş öğrencilerimiz de belli şartlara göre tabii ki kabul etmekteyiz.
Burada programımızın amacı bizim turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu gerekli bilgi ve beceri, tecrübe ve iş kültürüne sahip donanımlı iş gücü, yani ara eleman ve orta kademe yöneticiler yetiştirmek. Bölümümüzde ön lisans düzeyinde tam zamanlı olarak birinci öğretim eğitimi verilmekte. Bölümümüzde eğitim öğretim faaliyetlerimizi iki öğretim görevlisi ve iki öğretim görevlisi doktor ile toplamda 4 öğretim elemanı ile yürütüyoruz. Bölümümüzde bilgisayar laboratuvarı, amfi, konferans, derslik ve sınıflarla hizmet veriyoruz. Öğrencilerin barınma ihtiyacı ise yüksekokulumuz kampüsünde bulunan Şükrü Karadeniz Kredi Yurtlar Kurumu'nda 360 kişi kapasiteli öğrenci yurdunda sağlanıyor. Burada mezun öğrencilerimize Turizm ve Otel İşletmeciliği programında eğitim süresince kazandığı yeterlilikleri gösteren dersler eki, yani transkript ile lisans diploması veriliyor. Programda kazandırılan mesleki yeterlilikler iş hayatında kariyer geliştirmede, sertifika programlarında veya istenildiği zaman diğer tüm programlara geçişlerde değerlendirilebiliyor. Bunun için öğrencilerin programda mevcut olan toplamda 120 AKTS karşılığı gelen derslerin tümünü başarıyla tamamlamaları için 4 üzerinden en az 2 ortalamayla geçmeleri gerekiyor tüm derslerini.
Peki hocam, öğrenciler tarafından tercih edilmesini sağlayan temel unsurlar nelerdir?
Tabii ki ondan da bahsedeyim. Turizm sektörü bildiğiniz üzere küresel ölçekte en hızlı büyüyen endüstrilerden birisi. Türkiye açısından baktığımız zaman da TÜİK verilerine göre turizm gelirlerinin gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı %12'lere ulaşmış durumda. Bu büyüme de nitelikli ara eleman ve yönetici adaylarına olan ihtiyacı artırıyor. Bu bağlamda Maçka Meslek Yüksekokulu Turizm Otel İşletmeciliği Programı hem bölgesel turizm potansiyeliyle hem de uygulama ağırlıklı eğitimi sayesinde önemli bir konumda bulunuyor. Öğrenciler burada sektörde otel ve işletmelerle yapılan işbirliği protokolleri sayesinde uygulamalı stajlarını aktif biçimde gerçekleştirebiliyorlar ve bu sayede mezun olduktan sonra da kalifiye bir eleman olarak sektörde yer alabiliyorlar, yer bulabiliyorlar kendilerine. Programımıza değinecek olursam, yani ders müfredatımıza, burada ön büro yönetimi, yiyecek içecek hizmetleri, seyahat hizmetleri, işletmeciliği, genel muhasebe, kat hizmetleri gibi uygulamaya dönük içerikler yer alıyor ders programımızda. Ayrıca lisans tamamlama, DGS imkanları sayesinde de öğrencilerimiz 4 yıllık bölümlere geçiş yapabiliyorlar. Özetleyecek olursam, Turizm Otel İşletmeciliği Programı bölgesel turizm potansiyeliyle bütünleşen konumuyla, uygulamalı eğitimleriyle, yüksek istihdam ve kariyer olanaklarıyla öğrenciler için önemli bir tercih değeri taşımakta.
Peki program kapsamında uygulama eğitimlere ne ölçüde yer verilmektedir?
Bölümümüzde birçok dersimizi biz uygulamalı olarak gerçekleştiriyoruz. Bunlardan bazıları ön büro yönetimi, otelcilikte otomasyon sistemleri, yiyecek içecek servisi, ziyafet servisi yönetimi, maliyet muhasebesi, kat hizmetleri gibi derslerimizde uygulamalarımız mevcut. Burada özellikle yiyecek içecek servisi ve kat hizmetleri derslerini Maçka Meslek Yüksekokulu olarak işbirliği içerisinde olduğumuz Katikoru Otel'de yapmaktayız. Özellikle dediğim gibi yiyecek içecek derslerimizin uygulamalarını otelin restoran bölümünde yapıyoruz. Kat hizmetleri dersi uygulamalarını ise otelin odalarında gerçekleştiriyoruz. Diğer derslerin uygulamaları ise sınıf okulumuzdaki bilgisayar laboratuvarlarında ve dersliklerde gerçekleştiriyoruz. Burada yeri gelmişken bir teşekkür etmek istiyorum. Bizi her dönem ağırlayan, bizlere yardımcı olan Katikoru Otel ailesine sizlerin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Yöneticilerine, ailesine ve çalışanlarına.
İşbirliği de var değil mi sektörle ilgili?
Tabii ki işbirliği de var. Dediğim gibi Koru Otel'de yapmak istemezlerse öğrenciler Koru Otel'de de yapıyorlar. Yaparlarsa tabii ki birçok otele de veya acentaya da turizm iş alanlarına da yönlendiriyoruz öğrencilerimizi.
Yönlendirebiliyorsunuz.
Evet.
Zorunlu veya isteğe bağlı staj olanakları ne durumda hocam?
Şimdi öncelikle öğrencilerimiz ön lisans derecesini almaya hak kazanabilmeleri için bu geçmeleri gereken derslerin yanında bir de Maçka Meslek Yüksekokulu staj yönergesi kuralları çerçevesinde pratik bilgi ve becerilerini arttırmak amacıyla staj yapmaları mecburi, zorunlu yani. Bunun için 60 gün staj zorunluluğumuz var program olarak. Birinci sınıfta 30 gün, ikinci sınıfta 30 gün olmak üzere toplam 60 gün staj zorunluluğu var öğrencilerimizin. Öğrenciler bu 60 günün 30 gününü biraz önce bahsetmiş olduğum işbirliği içerisinde olduğumuz Koru Otel'de yapmaları zorunlu. Dilerlerse birinci sınıfta, dilerlerse ikinci sınıfta bu stajlarını tamamlamak durumundalar. Eğer Koru Otel'de yapmak istemezlerse kalan 30 günlerini nerede yapabiliyorlar diye sorarsanız 3, 4, 5 yıldızlı otellerde yapabiliyorlar. A grubu seyahat ajantalarında yapabiliyorlar bu stajlarını. Kültür Turizm Bakanlığı'ndan belgeli birinci sınıf lokantalar diye tabir edilen lokanta ve restoranlarda yapabiliyorlar. Kongre konferans merkezlerinde, Turizm Bakanlığı'nda, Turizm Enformasyon Merkezlerinde ve üniversitelerin sosyal tesislerinde bu stajlarını gerçekleştirebiliyorlar. Ancak bazı muaf durumlar da olabiliyor tabii ki stajla ilgili. Turizmle ilişkili meslek kodlarından birinde sigortalı olarak tek seferde 90 gün çalışan öğrencilerimiz stajdan muaf oluyorlar. Bunun için de okula başladıkları ilk hafta bununla ilgili dilekçe ve SGK hizmet dökümü vererek muaflık talebinde bulunabiliyorlar. Ayrıca engelli öğrencilerimiz de %40 engelli olduklarını beyan etmeleri durumunda da yine stajdan muaf sayılabiliyorlar.
Peki hocam, program mezunlarının iş gücü piyasasında hangi alanlarda çalışma imkanı sunuyor yani? Sektör açıdan kariyer olanakları tabii aynı ölçüde önemli herhalde.
Evet, yani program mezunları olsun, genel olarak turizm meslek elemanları kamu kurumlarında, özel iş yerlerinde ve yasal şartları sağladıktan sonra kendi iş yerlerini açıp çalışabiliyorlar. Burada konaklama işletmeleri, seyahat işletmeleri, yiyecek içecek işletmeleri, havayolu işletmeleri olsun. Hizmet sektörünün diğer alanları turizmin iş alanlarını oluşturuyor. Örneğin bir konaklama işletmesinde ön büro departmanında resepsiyonist, bellboy, rezervasyon görevlisi olarak görev alabiliyorlar. Yiyecek içecek departmanında ise servis elemanı olarak görev yapabiliyorlar. Kat hizmetleri departmanında oda görevlisi pozisyonunda çalışabiliyorlar. Aynı zamanda yine bir havayolu şirketinde host veya hosteslik olabilir, yer hizmetlerinde görev alabiliyorlar. Tabii ki burada kişisel yeterlilikler ve dil becerisi de devreye giriyor. Biz de yeri gelmişken söyleyeyim, bölümümüzde öğrencilerin dil becerilerini geliştirmek için mesleki İngilizce dersi de veriyoruz. İki dönem olmak üzere mesleki İngilizce 1, mesleki İngilizce 2 olmak üzere iki dönemde de İngilizce eğitimine ağırlık veriyoruz diyebiliriz. Öğrenciler biraz önce bahsettiğim iş pozisyonlarından sonra kendilerini geliştirerek orta kademe veya üst kademe yönetici pozisyonlarında da çalışabiliyorlar. Kendilerini bu konuma getirip aday olabiliyorlar bu konuda da.
Peki ön lisanstan öğrenci mezun oldu.
Evet.
Dikey geçiş sınavına girerse hangi bölümleri tercih edebilir? Herhalde bu da önemli bir soru başlığı.
Tabii ki öğrenciler genelde
Yani genelde sorduğu, çok merak ettiği bir konu bu.
evet, genelde bu böyle sorular geliyor öğrencilerden de bize. Turizm Otel İşletmeciliği Programı YÖK'ün ilgili mevzuat doğrultusunda ön lisans eğitimini tamamlayarak Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin veya dikey geçiş sınavıyla örgün eğitim veren turizm ile ilgili lisans programlarına geçiş yapabiliyorlar. Bu bölümler neler derseniz otel yöneticiliği bölümü, turizm işletmeciliği, turizm ve otel işletmeciliği, konaklama işletmeciliği, işletme, işletme yönetimi gibi bölümlere geçiş yapabiliyor öğrencilerimiz. Ön lisanslarını tamamladıktan sonra bu gibi bölümlere lisansını tamamlamak için geçebiliyorlar tabii ki.
Programa öğrenci kabulünde kullanılan puan türü neler hocam?
Öğrenciler TYT yani temel yeterlilik testi puan türüne göre okulumuza gelmeye hak kazanıyorlar. Buyurun. Turizm Otel İşletmeciliği Programı olarak kontenjanımız 2025 senesi için 31 kişi olarak açıklandı. Ancak 2024 senesinde bu sayı 36 idi. Programımızın başarı sıralaması ise 713 bin ile 1 milyon 214 bin kişi arasında. Yani bu sıralamadaki öğrencileri okulumuza kabul etmekteyiz. Geçtiğimiz yıla göre en düşük puan 255'ti. En büyük puan ise 306 olarak kaydedildi. Bu sene puanlarda biraz artış oldu. O nedenle bu sene öğrenciler 270 taban puanıyla okulumuza geldiler.
Peki hocam, meslek yüksek okulları Genel planda bölgenin kalkınmasına nasıl bir katkıda bulunuyor?
Hı hı. Hı hı.
Ve artı bir soru, ülkenin kalkınmasına nasıl bir katkıda bulunabilir?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Teşekkür ediyorum.
Bu turizm açısından değerlendirirseniz çok sevinirim.
Evet, turizm sektörü hem ekonomik büyüme hem de kültürel etkileşim açısından ülkelerin gelişiminde önemli bir yere sahip bildiğiniz üzere. Bu sektörün sürdürülebilir biçimde gelişebilmesi için de nitelikli insan kaynağına ve akademik bilgi birikimine ihtiyaç var burada. Yükseköğretim kurumlarında yer alan turizm bölümleri de sektöre donanımlı bireyler kazandırarak hem ulusal düzeyde hem de bulundukları bölgede önemli katkılarda bulunuyor aslında. Özellikle turizm potansiyeli yüksek olan illerden birisi olan Trabzon'da bu konuda iyi bir örnek oluşturuyor diyebiliriz. Maçka Meslek Yüksekokulu başta olmak üzere bölgedeki turizm eğitim kurumları hem sektörel gelişime hem de bölgesel kalkınmaya çeşitli yönlerden katkıda bulunuyor. Bu anlamda turizm sektörünün en önemli gereksinimlerinden bir tanesi hizmet kalitesini yükseltecek nitelikli iş gücü, yani nitelikli personel. Yüksek okulların turizm bölümleri de otelcilik alanında, yiyecek içecek hizmetlerinde, seyahat acentacılığı gibi alanlarda uygulamalı eğitim vererek bu ihtiyacı karşılamakta. Bu durum hem hizmet kalitesini arttırıyor hem de müşteri memnuniyetine olumlu katkıda bulunuyor açıkçası. Ayrıca bölgedeki otel, restoran, kafe ve turizm acentalarında istihdam edilen turizm mezunları da yerel ekonominin canlanmasına doğrudan katkıda bulunuyor. Yine öğrencilerimizin staj dönemlerinde bölgedeki işletmelerde görev alması, staj yapmaları hem deneyim kazanmaları açısından onları etkiliyor, hem de işletmelerin geçici veya devamlı iş gücü ihtiyacının karşılanması açısından da önem arz ediyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra turizm bölümleri belediyelerle, turizm müdürlükleriyle, özel sektör temsilcileriyle işbirliği içerisinde çeşitli projeler yürütmekte. Ayrıca bölgedeki turizm fuarlarına, çalıştaylara katılımda bölgenin ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtımını güçlendiren bir unsur. Bu çalıştay ve faaliyetlere katılım olarak Maçka MYO adına birkaç örnek vermek istiyorum dilerseniz. Bu ayın başında 5, 6, 7 Kasım'da düzenlenen ve KTÜ ev sahipliğinde olan İnsan Kaynakları Kariyer Kongre Fuarı'na katıldık öğrencilerimizle okul olarak, bölüm olarak. Burada öğrencilerimiz oturumlara katıldılar, ilgili bölümleriyle ilgili standları gezdiler, kariyer fırsatları için formlar doldurdular, bilgiler aldılar bu şekilde. Geçen sene yine DOKAF'a katılmıştık bilirsiniz. Doğu Karadeniz Kariyer Fuarı'na yine KTÜ ev sahipliğinde olmuştu bu da. 2023 yılında da yine KTÜ ev sahipliğinde gerçekleşen Trabzon Turizm Çalıştayı'nda öğrencilerimizle birlikte biz de yerimizi aldık. Ben de moderatör olarak bir oturumda Çalıştay'a nacizane katkıda bulundum diyebilirim. Bir başka proje olarak Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ve Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı ortaklığıyla yürütülen Let's Need Up projesi kapsamında Trabzon'da yaşayan, istihdamda, eğitimde, öğretimde olmayan 15-29 yaşlar arasında 120 gencimize mesleki eğitimler verildi. Bu gibi Projeler, bu gibi faaliyetlere katılımlar hakkında haber ve duyurular web sitemizde yer alıyor okulumuzda. İlgilenen ve öğrenciler için bu faaliyetlerin bilgileri orada mevcut, bakabilirler. Bahsettiğim proje ve etkinlikler öğrencilerimizin ufkunu açarak sektörün nitelikli iş gücü olarak yansıyor. Ve öncelikle bölgesel, daha sonra da ulusal kapsamda sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda kalkınmaya katkıda bulunuyor sorunuza istinaden. Sonuç olarak kısaca özetleyecek olursam, yüksek okullardaki turizm bölümleri turizm sektörüne doğrudan veya dolaylı olarak katkılarda bulunuyor. Bu yönüyle de turizm bölümleri hem sektörün geleceğini şekillendiren eğitim kurumları hem de bölgelerin gelişimini destekleyen burada stratejik aktörlerdir diyebiliriz. Bu şekilde cevaplayabilirim sorunuzu.
Peki Trabzon özelinde bu durum nedir hocam? Tüm turizm açısından baktığımız zaman atıyorum yani gelen turistlerin profili, şehre katkısı.
Evet. Hı hı. Trabzon'da ziyaretçi profili bildiğiniz üzere daha çok Körfez ülkeleri ağırlıklı gidiyor.
Evet.
En fazla turist Suudi Arabistan'dan geliyor Trabzon'a. Diğer önemli Körfez pazarları ise Umman, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün. Bunun yanında Özbekistan önemli bir pazar haline gelmiş durumda. Irak ve İran'da zaman zaman önemli bir kaynak pazarı olarak görüyor. Bunun yanında Özbekistan'ı da ekleyebiliriz. Uzak Doğu pazarında da Çin, Endonezya, Malezya ve Tayland gibi ülkelerden turistler çekilmeye çalışıyor ileriki turizm sezonları içinde. Bu şekilde.
Evet. Hocam şimdi şöyle bir durum var. Alanya'da büyüdüm dediniz.
Evet.
Ben de o bölgeyi çok iyi bilen birisiyim.
Evet.
Şimdi Alanya çok güzel denizi var. Tamam.
Hı hı. Evet.
İnsanlar denize giriyor. Ama Alanya'nın aynı zamanda çok güzel de doğası var. Orada safari turları da yapılıyor.
Doğru, doğru.
Vadiler de var.
Rafting. Evet.
Manavgat çayı var.
Evet.
Var da var.
Hı.
Şimdi aynı şey baktığım zaman olgular, şeyler burada da var. Trabzon'da da var, Karadeniz'de.
Haklısınız.
Denizse deniz.
Haklısınız, haklısınız.
Hatta burada doğa, şelale vesaire. Daha bitki örtüsü daha bir derin, daha birçok.
Hı hı.
Neden burada denizden bu kadar uzaklaşmış insanlar? Tabii bu sorunun cevabını Trabzonlar vermesi lazım ama sizin bir turizmci gözüyle burada deniz turizminin gelişmesi sizce, hani son soruyla da bağlantılı olduğu için soruyorum.
Evet, evet, evet. Evet, biraz daha birkaç söyleyeceğim şeyler vardı son soruya geçmeden aslında ama yine de sorunuza cevap vereyim ben.
Evet, evet, kesinlikle. Hı hı.
Deniz turizmi kapsamında aslında deniz turizminin geliştiğini düşünüyor Trabzonlar bana kalırsa. Ben hani çalıştaylarda, fuarlarda gördüğüm kadarıyla deniz turizminin geliştiği düşünülüyor.
Hı hı.
Ancak burada bir pazarlama sıkıntısı olabilir veya Antalya bölgesindeki veya güneydeki sahiller, plajlar gibi bir plajı olmamasından kaynaklanıyor olabilir. Burada bir, evet, yaratılabilir bence.
Yaratılabilir mi?
Neden yaratılmasın? Ama biraz da coğrafik koşullardan dolayı doldurma şeklinde olduğu için kıyılar biraz da ondan kaynaklanıyor da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ulaşım sıkıntısı da olabilir. Antalya, Alanya bölgesine veya Bodrum, Çeşme gibi güney illere ulaşım daha kolay olabilir. Buraya insanlar biraz daha ulaşım konusunda sıkıntı çekiyorlar diye düşünüyorum. Bu konuda
Aslında Ordu Havalimanı, Rize, Trabzon lokasyonlar da çok yakın birbirine.
evet, aslında havalimanı doğru, haklısınız. Evet.
Ya ama aynı şeyi Rusya yapıyor, Soçi'de yapıyor, Odessa'da yapıyor.
Evet.
Baktığımız zaman şimdi oranın Antalya'sı da o taraflar yani.
Haklısınız. Doğru. Son zamanlarda biliyorsunuz Soçi-Trabzon seferleri düzenlenmek istendi ama bazı engellerle karşılaşıldı bu konuda.
Evet,
Bu konuda da bir faaliyetler yapılabilir aslında.
kesinlikle. Karadeniz, orası da Karadeniz, <laughs> burası da Karadeniz diye düşünüyorum.
Evet, evet, haklısınız.
Yani çok eksik bulduğum bir taraf açıkçası Trabzon adına bu. Son soru da buna benzer bir soru aslında yani. Bu potansiyeli dikkate aldığımız zaman genel manada bu sorunlara yönelik çözüm önerileri neler olabilir?
Evet. Biraz önce bahsettiğim gibi bu çalıştaylarda, faaliyet, fuarlara katıldığımızda biz ortak olarak turizm paydaşlarından duyduğumuz bazı sorunlar, problemler var.
Hı hı.
Bunlara çözüm önerileri getirilmeye çalışıyor. Raporlar oluşturuluyor bu konularda. Ben naçizane birkaç tanesini paylaşmak istiyorum sizinle. Birkaç örnek bununla ilgili. Karadeniz bölgesinin temel sorunlarından ilki turizm sektöründe çalışacak nitelikli insan kaynağı eksikliği ve dil beceri eksikliği olarak göze çarpıyor. Bu eksikliğin giderilebilmesi için meslek yüksekokullarının yanında sektöre nitelikli personel sağlayacak, nitelikli eleman yetişecek turizm fakülteleri açılabilir. Şu anda turizm fakültesi yok Trabzon'da bildiğim kadarıyla. Turizm alanında hizmet veren tüm kurumların personelinin dil becerileri geliştirilebilir. Bu konuda eğitimler, seminerler düzenlenebilir. Yine Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde turizm alanında lisansüstü eğitime yer verilebilir. Turizm eğitim veren lise, ön lisans ve lisans düzeyindeki dil becerisini geliştiren ders saatlerinde artış sağlanabilir. Biraz daha önem gösterilebilir bu konuya diye düşünüyorum. Bir diğer sorunlardan bir tanesi Trabzon özelinde aslında ya da Karadeniz bölgesi özelinde de diyebiliriz. Kayıtlı rehber sayısının yetersiz olması burada. Nasıl aslında nicelikten çok nitelikli rehber sayısı az Karadeniz bölgesinde. Turist Rehberleri Birliği'ne göre Karadeniz bölgesinde yaklaşık 900 kokartlı rehber var. Ancak bunların sadece 200 aktif durumda. Karadeniz bölgesinin kültürünü, tarihi çekiciliklerini, doğal güzelliklerini, gastronomisini bilen, iyi bilen rehber sayısı az maalesef. <coughs> Bu nedenle de biraz önce söylediğim gibi bu bağlamda turizm fakültesi kurulabilir, turist rehberliği bölümü açılabilir. Böylece iyi yetişmiş, bölgeyi iyi tanıyan, Karadeniz bölgesini iyi tanıyan rehberleri de bölgeye kazandırabiliriz diye düşünüyorum. Bu konudaki diğer bir sorun Şehrin bir turizm destinasyonu olarak yeteri kadar tanıtılmıyor olması aslında. Halihazırda şehirde turist çeken bölgelerin Sümela, Uzungöl gibi onlara da aslında değinmek istiyorum. Biraz veri olarak, istatistik olarak değinmek istiyorum. Sümela, Uzungöl yanı sıra şehir içinde yapılan Ganita Sahili, Boztepe Seyir Terası, Beşirli Sahili, Trabzon Akvaryumu, Botanik Bahçesi gibi rekreasyon alanların tanıtımı sosyal medya aracılığıyla yapılabilir diye düşünüyorum. Bunun yanında yurt içi veya yurt dışı turizm fuarlarında Karadeniz destinasyonunun turizm potansiyeli hakkında bilgiler verilebilir. Ayrıca Karadeniz bölgesi için belirli turistik rotalar belirlenerek bir turizm ürünü olarak tek bir paket halinde pazarlanabilir. Yeniden düzenlenecek olan biraz önce söylediğimiz gibi Kruvaziyer Limanı ve açılacak olan rekreasyonel alanlar için de yatırımlar yapılabilir. Özellikle kruvaziyer turizmi hakkında PR çalışmaları yapılabilir. Bu Soçi, Trabzon seferleri gibi seferler düzenlenerek kruvaziyer turizmi kapsamında katkı sağlayacağını düşünüyorum bu gibi faaliyetlerin. Yine en temel sorunlardan bir tanesi Trabzon'da turizm sezonunun belirli bir döneme kısıtlı kalması. Burada turizm sezonunun 50-60 günlük dönemler yerine daha uzun sürelere yayılması amacıyla Trabzon özelinde baktığımız zaman alternatif turizm çeşitliliği sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu alternatif turizm çeşitleri neler olabilir dediğimizde gastronomi turları olabilir, yayla turizmi, trekking, ekoturizmi, agroturizm, tarım turizmi dediğimiz bunlar sayılabilir.
Yani, tabii, evet, trekking. Tabii.
Yani burada bunların nedeni şu, bu sayede turistler sadece belli bir zaman diliminde değil, turizm faaliyetlerini tüm yıla yayarak turizm hareketlerini gerçekleştirir. O sayede turistleri daha uzun sürelerde burada yaz kış tutabiliriz diye düşünüyorum. Son olarak geliştirilmesi gereken konulardan bir tanesi Trabzon yöresel mutfak tanıtımının yeterli düzeyde yapılmıyor olması. Bu kapsamda Trabzon'un gastronomik zenginlikleri belirlenebilir. Geleneksel lezzetlerin sunulduğu restoran sayısı artırılabilir. Yine aynı şekilde bunların canlı olarak sunulduğu açık müzeler kurulabilir. Bu önemli. Aslında bizim de bu konuda bazı çalışmalarımız olabilir yakın zamanda. Turizm Fakültesi kurularak gastronomi ve mutfak sanatları bölümü açılabilir bu bağlamda. Ve burası önemli aslında. Gastronomik olarak markalaşma sağlamamız gerekiyor Karadeniz bölgesinde ve Trabzon'da. Burada hangi konu önemli? Coğrafi işaretli ürünler burada öne çıkıyor. Bunlar tabii ki var Trabzon'da ama bunlar fazlalaştırılabilir. Örneğin ısırgan otu, pazı, salık otu, hoşkıran gibi yenilebilir endemik bitkilerle bu sağlanabilir diye düşünüyorum. Biraz önce Sümela'dan bahsettik, Uzungöl'den bahsettik. Dilerseniz birkaç istatistik vermek istiyorum bu konuyu. Trabzon'un genel turizm çerçevesini oluşturmak adına. Trabzon'da turizmin yoğunlaştığı alanlar arasında Sümela Manastırı önde geliyor. Biliyorsunuz Türkiye'nin en bilinen ören yerlerinden birisi Sümela Manastırı. Aynı zamanda da inanç turizmi kapsamında önemli bir destinasyon. Uzungöl ise doğa ve yayla turizmin önemli adreslerinden. Çal Mağarası var biliyorsunuz, dünyanın en uzun ikinci mağarası olarak geçiyor. 8 kilometre uzunluğuyla. Ayasofya Camii, Vazelon Manastırı, Atatürk Köşkü burada yoğun turist çeken alanlar arasında. Bu alanlar hakkında bazı istatistikler verecek olursam 2024 yılı verilerine göre korunan alanlarda rekor artış gözlemlenmiş durumda. Örneğin Uzungöl Tabiat Parkı yaklaşık 2,5 milyon ziyaretçi almış durumda. Türkiye'nin en önemli inanç merkezlerinden biri Sümela'da geçen yıl 451 bin ziyaretçi aldı bu konuda. Bunun yanında yine genel olarak turizm verilerine baktığımızda 2023 yılında Trabzon'da konaklayan yerli yabancı turist sayısı 1 milyon 319 bin oldu. Bu rakam da 2022'ye göre aslında %38 artış demek. Trabzon İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü verilerine göre de 2024 yılı Ocak-Kasım döneminde toplam 1 milyon 300 bin turist ziyaret etmiş Trabzon'u. Bu ziyaretçilerin 700 bini yabancı, 600 bini yerli turist olmuş. 2025 yılında içinde bulunduğumuz yıla gelecek olursak Ocak-Haziran döneminde Trabzon'u şu ana kadar 464 bin kişi ziyaret etmiş. Yine yabancı turist sayısı burada 223 bin kişi olmuş. Bu ziyaretçiler arasında da Uzungöl özelinde bir artış gözlemlenmiş. Kısaca turizmden elde edilen gelirlere de bakacak olursak burada Trabzon'un içinde bulunduğu payı da söyleyebiliriz. Türkiye'nin 2023 yılında turizmden elde ettiği gelir 54 milyar dolar olmuş. 2024 yılında ise bir önceki yıla göre 8,3 artarak 61 milyar 103 milyon dolar olmuş burada. Bu yıl ise Türkiye'nin turizm gelir hedefi yaklaşık 64-65 milyon dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz. Trabzon'un bu gelirler içerisindeki payı 2024 yılı için yaklaşık 1,5 milyon dolar olduğu tahmin edilmekte. Bu verileri de yorumlayacak olursam Trabzon kenti hızla büyüyen bu turizm pastası içerisinde önemli bir paya sahip aslında. Ancak bu pastadan alınan payın arttırılması, turist sayısının ve gelirlerin yükseltilmesiyle mümkün ancak. Bu durumda bölgedeki turizm paydaşlarının temel sorumlulukları arasında yer alıyor diyebiliriz. Bu şekilde özetleyebilirim sorunuzu.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Trabzon ve ülke turizmi adına bence güzel, faydalı bir yayın yaptık. Keyifli bir programdı.
Sağ olun.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ben teşekkür ederim öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için. Yayının son bölümüne doğru biraz genel turizm konularına girmiş olduk fakat bölüm tanıtımından ziyade son olarak şunu söyleyebilirim. Turizm alanında kendisini geliştirmek isteyen öğrencilerimizi okulumuza, bölümümüze bekliyoruz. Bunun yanında Maçka Meslek Yüksekokulu'nu ve Turizm Otel İşletmeci programını tercih edecek öğrencilerimize de bir nebze de olsa okulumuzu, bölümümüzü tanıtma fırsatı verdiğiniz için sizlere KTÜ TV'ye ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
İzleyicilerimize de zaman ayırdıkları için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim bugün Trabzon ve ülke turizmini konuştuk. Konuğumuz öğretim görevlisi Doktor Altan Çetin'di. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.